Evet dostlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi bir videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda Fenerbahçe'nin gündeminde olan Stephen Estaquio transferini incelemeye çalışacağız. Oyuncunun özelliklerine göz atmaya çalışacağız. Video detaylarına geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatayım. Eğer video hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim ve videomuza geçelim. Stephen Estaquio, Estaquio, Estaquio aslında oyuncunun adı. Estaquio. Estaquio, Estaquio, Estaquio diyebiliriz. Evet, ön libero oyuncusu, bir yetmiş yedi boyunda Kanadalı bir oyuncu. Ayrıyetten Portekiz pasaportu da var ama Kanada milli takımında oynuyor. on maçta üç gol atmayı başarmış milli takım formasıyla. Ön libero, orta sahanın ortası ve on numara mevkilerinde rahat bir şekilde oynayabilen oyuncu. yirmi bir Aralık bin dokuz yüz doksan altı doğumlu. En son kendisi Pacos Ferreira takımında forma şansı buldu Portekiz Ligi'nde. Tabii e, Vitor Pereira'nın takıma gelmesinden sonra Fenerbahçe için Portekiz pazarına yöneldi dersek yanılmış olmayız. Cruz Azul takımından transfer edildi geçtiğimiz dönemde yirmi bir otuz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde iki buçuk milyon euro bonservis bedeliyle oradan transfer edildi. Daha önce Pacos Ferreira takımında kiralık olarak bir sezon forma giydi oyuncu ve bu kiralık döneminin sonunda iki buçuk milyon euro bonservis bedeliyle oyuncuyu e, Pacos Ferreira takımı transfer etti. Daha önce Chavez ve Torreense takımları gibi takımlarda forma şansı bulmuştu kendisi. E, zaten Azul takımı da Meksika birinci Ligi takımlarından bir tanesi. Meksika'da piştikten sonra kendisi Portekiz Ligi'ne transfer oldu. Benzer klasmanlarda ligler zaten, yani klasman derken benzerlik açısından Meksika'da da Portekizce konuşuluyor vesaire, rahat adaptasyonu olmuştur. Bu sezon takımıyla birlikte yedi maça çıktı, bir gol atmayı başardı oyuncu ve yirmi yirmi bir sezonuna bakacak olursak da sezon boyunca otuz beş maçta iki gol bir asistle forma şansı buldu. Bir sarı kart cezalısı bir de kırmızı kart cezalısı olduğu maçlar dışında herhangi bir maç kaçırmadı. Altyapılarda Portekiz U yirmi bir milli takımında forma şansı bulan bir oyuncuydu. Oyunu pasör olarak iyi yönetebilen bir oyuncu. Sağdan sola attığı uzun paslarla tanınıyor aslında. En önemli özelliklerinden bir tanesi o ve Fenerbahçe'ye geldiği takdirde üçlü savunmanın önünde Luis Gustavo ile birlikte önemli işler yapabilecek bir isim. Luis Gustavo da zaman zaman stopere çekildiği takdirde e, bu oyuncu Stephen Estaquio isimli oyuncu Süper Lig'de e, ön libero mevkisinde iyi işler yapabileceğini düşünüyorum. Zaten ön libero olarak ağırlıklı olarak kullanılıyor oyuncu. Ön libero oyuncusuna göre de e, teknik yetenekleri çok iyi seviyelerde dersem yanılmış olmayacağım. Oyuncunun hemen bir profiline bakalım. F M profiline bakalım. F M profilinde nasılmış durumlar? Oyuncunun Football Manager profiline geldiğimizde zaten en önemli özelliklerinden bir tanesinin pas ve vizyon özelliği olduğunu görüyorum. Teknik özelliği de on beş seviyelerinde gayet iyi. Orta sahanın ortasında ve ön libero mevkilerinde oynayabiliyor. on numara mevkisinde de zorlandığında oynuyormuş oyuncu. on maçta üç gol attığını söylemiştik milli maçta. Bu dönemde, bir sezonluk dönemde on kere milli takımda forma giymeyi başarmış. Gerçekten önemli bir durum bu da.
Güç özelliği dışında zayıf bir özelliği kesinlikle yok. Zihinsel özelliklerinde liderlik haricinde kötü özelliği söz konusu değil. Teknik özelliklerinde ise bir oyuncuya, yani orta sahada ön libero oynayacak bir oyuncuya göre bütün özellikleri iyi seviyelerde. Top kapma özelliği iyi seviyede. Onun dışında markaj özelliği biraz zayıf. Markaj özelliğini biraz geliştirirse iyi bir seviyeye geleceğini düşünüyorum ben. Fenerbahçe'nin oyununda da iyi pas yapabilen, orta alana e, daha tabiri caizse ağırlığını koyabilecek bir oyuncu ve yaşı da çok genç bir oyuncu. yirmi dört yaşında şu anda. Yani dediğim gibi yirmi dört yaşında olmasından mütevellit Fenerbahçe ikinci bir transfer yaparak ondan ciddi paralar kazanabilecek pozisyonda olduğunu düşünüyorum. Arkada bir tadilat sesi geliyor. Bu tadilat sesini duyuyorsanız kusura bakmayın arkadaşlar. Pazar günü de tadilat olur mu aslında? Neyse, oyuncunun zihinsel özelliklerine değinmek gerekirse karar alma, kararlılık özelliği, konsantrasyon özelliği, ön sezi özelliği ve soğukkanlılık özellikleri iyi seviyelerde. Yani penaltı kullanma gibi özelliklerini geliştirirse oyuncu ilerleyen dönemlerde iyi bir penaltıcıya evrilebilir. Soğukkanlılık penaltı atışında çok önemli bir özellik biliyorsunuz ki. Şöyle veri analizine baktığımızda, oyuncunun e, grafik analizine baktığımızda hava toplarında zayıf olduğu gözüküyor. Onun dışında savunma kısmı da bir tık aşağılarda, daha hücumcu bir oyuncu. Fenerbahçe'yi özellikle üçüncü bölge dediğimiz santrafor bölgesine topu taşırken önemli işler yapabilecek bir oyuncu. Zaman zaman kendini geliştirebilirse de oyuncu oyunun iki yönünü çok iyi oynayabilecek bir e, orta saha oyuncusuna evrilebileceğini ben açıkçası düşünüyorum. Bundan dolayı da Stephen Estaquio Fenerbahçe'nin aradığı oyuncu olabilir. Zaten Fenerbahçe'nin orta sahada Ozan Tufan'ın gidişinden sonra böyle bir oyuncuya ihtiyacı var. Uzaktan şut özelliği iyi olmamasına rağmen F M uzaktan kaleyi yoklar seçeneğini aktif etmiş. Topu almak için gerilere kadar gelir, defansın arasına gireceğini söylüyor. Yani burada Attila Szalai ile ve e, Tisserand'la birlikte orta saha e, savunmada Kim Min-jae ile birlikte e, iyi bir uyum yakalaması gerekiyor. Onlardan topu almaya gelecek ve onların da ayakları, özellikle Attila Szalai tran-, e, transferinde e, söylediğimiz şey pasör bir oyuncu olması, ayağının iyi olması sebebiyle e, Estaquio ile birlikte iyi bir anlaşma içerisine girecektir diye düşünüyorum ben açıkçası Fenerbahçe adına. Oyuncunun gizli özellik detaylarına bir bakalım istiyorum. yüz otuz altı yetenek puanıyla gelmiş, yüz kırk altıya kadar ulaşması bekleniyor. Muhtemelen bir yetenek puanı aralığı var. Bu yetenek puanı aralığı da yüz otuz ila yüz elli arasında gözükmekte. Oyuncunun gizli özelliklerinde süreklilik özelliği on beş, önemli maçlardaki formu on iki olarak belirlenmiş. Bununla birlikte profesyonellik, baskıya dayanıklılık özellikleri on altı ama kötü bir özelliği var. Uyumluluk özelliği, uyum özelliği daha doğrusu beş olarak belirlenmiş oyuncuda, yani Fenerbahçe'ye geldiğinde ilk birkaç hafta uyum problemi yaşayabilir. Arkadaş grubuna e, adapte olmakta sıkıntı çekebilir ama burada parantez içinde Vitor Pereira e, e, katmanını, etmenini unutmamak lazım. Vitor Pereira burada Portekizli bir hoca olarak Estaquio'ya her anlamda destek olacaktır diye düşünüyorum ben açıkçası. Fenerbahçe'ye geldiği takdirde iyi bir transfer olacağını düşünüyorum ben. Fenerbahçe'yi dediğim gibi ikinci bölgeden üçüncü bölgeye topu taşırken önemli bir e, artısı artı yaratacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'ye e, hayırlı olsun diyelim gelirse. Fenerbahçeli arkadaşlara da hayırlı olsun. Umarım Süper Lig için hayırlı bir transfer, güzel bir transfer olur. Bizim de gözlerimizin pasını siler diyelim ve videonun sonuna gelelim. Videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.